Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte As Olma Çabaları 3'ü çekiyoruz. Yanımda Mert abi, Mehmet abi ve Melis abla var. Hoş geldiniz. As Olma Çabaları 1 ve 2'deki Mert abi ile Mehmet abi yine burada. Melis ablayla da 2-3 maçtır oynuyoruz. Bayağı bu seriyi beğendiniz diyorsunuz. Ve şu arkadaşlar, Taç 2'ye düşmüştüm as olacağım diye. As olmaya çalışırken Taç 2'ye düşmüştüm. Ama şu an As'ın yarı, yani Taç 2'nin, Taç 1'in yarılarındayız. As'a çok pas kaldı. 1-2'yi çektik. Şimdi de 3'ü çekeyim dedim. Loot'umuzu yaptık. Loot'umuzu sıkılmayın diye loot'umuzu göstermedim, loot yapmayı. Uzun olmasın diye. Loot'umuzu yaptık ve videoyu başlattım. Ateş ediyorlar. Şu tepeden galiba. Anlayamıyorum. Nereden atıyorlar ya? O taraftan mı ateş ediyorlar? Aa, buradan buradan buradan. Karşımdalar. Karşımdalar. Göremiyorum, karşımdalar işte. Çünkü ateş sesi burada. Ben alayım, ben videodayım. <laughs> Tamam, ben kazandım. <laughs> Bombayı kim çekti? Mert abi çekti galiba. Flash atmış. Bir tane de şimdi görüyorsunuz ama bot, onu da bot vurduk. Yani şu an adamı göremedik, gerçek adam. Ama ateş ediyorlar. Şuraya drop düşmüş, adam olabilir. Hadi bakalım. Bu serinin devamı için kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha demin bu taraftan ateş ettiler ya. Alana gidelim. Şu an alan dışı, şimdi girdik. Aha. Gördüm. Şurada. Oo, kalabalık. Yere yattı. Bir baygın. Öbürü de orada. Bitirin onu. Helal. O hepsi mi bitti? Aa, öbürü de. Ah be. Arkadaşına koşuyor, arkadaşına koşuyor. Bas bas bas. Arkadaşını kaldırmaya gidiyor. Koruyun beni oradan. Beni oradan koruyun, tamam mı?
Oy! Baydım. Oy! İki kişi mi baydım ben burada? Önümde önümde. Biri karşımda. Kaldırıyor. Bitti. Onu bombayla baydım ya la. Uzaktan attım bir de rastgele. Ağzına kırayım. Neredesin ha? Kaldırın onu. Lan bayılacağım dedim biliyor musun? Bayılacaktım az daha. Arkadaşlar videonun başında güzel killer aldığımız güzel oldu. Size güzel bir görüntü yaptık. Nerede? Ha. Oo daha çok kalabalık. Oo Melisa abla yine bayıyor. Aynen ha, her maç bir DP kullanıyor ve herkes vuruyor. Tam orada mı? Hepsi mi orada? Bana yardıma gelin. Bana yardıma gelin. 4 leşimiz oldu. Önümde. Bir bitirdim. Of. Bana bomba atıyor. Oy oradan kaçmasaydım var ya bombaya oturmuştum. Oy bana bomba geldi. Gördüm. Yallah. Arkadaşı çıktı. Baydı aynı yerde aynı yerde. Arkadaş çıktı. Aha aldı herhalde Melisa. Aynen almış almış. Tamam Melisa abla aldı. Oy bize değil bize değil bize değil. Aynen. Biz gözükmüyoruz burada. Baydım, arkadaşı da oradaymış. Hiç çıkacağını fark etmedim.
Of Melis abla ne yapıyorsun sen ya? Herkese vuruyor maşallah. <laughs> DP hilesi mi var? Yakın mı var? Gördüm gördüm. Vurdum. Baydım. Tamam, birini baydım. Aynen tepe var. Benim leşim gelmeyecek yani. Benim kaldıracaklar büyük ihtimalle leşimi. Ben şeye baydım. Kulübe arkasını baydım. Ha, o zaman benimkini kaldırmıyorlardır. Hangi evde? Benim baygın nerede? Yo yo. Hayır hayır, tepe var tepe. Ev değil, tepede tepede. Bana sıktı. Burada bir yerde. Helal be. Benim leşim gelmedi. Mehmet abi bir şey söyleyeyim mi? Kulübenin arkasında loot var. Benim vurduğum. Ama ben öldürmemişim gösteriyor. Yani ışık yanıyor yani kendi takım arkadaşım vurunca. Işık yanmıyor bunda. Bir kilim bug oldu. Ben vurduğum halde. Evet, bu vurduğum hatta bug oldu. Ya oğlum 7 leşim olacaktı ya. Gitti bile iş boş yere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artı 19, ilk defa artı 19 verdi. Bir de taç 1'deyim. 4173 oldu. 6 leşle birincilik. Toplam 11 leş aldık. Hemen size şöyle gösterelim kaç puan olduğunu. Konuşalım. Melis abla maşallah DP'yi kullanıyor. Melis abla bir hileyin bir şeyini söyler misin videoya? Nasıl hile, kaç lira? <laughs> Hilesi onun bilek arkadaşlar. Onun hilesi bilek. Gördüğünüz gibi 4172'deyiz. Toplam 28 puan kaldı. 28 puan sonra as olacağız. İnşallah eksi yemem. As olma çabaları 3'ü çektik. İnşallah beğenmişsinizdir. Mehmet abi, Mert abi bir şey demek istiyor musunuz? <laughs> Aynen arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.